Merhabalar, ben Murat. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Ee, bu videomda SCADA sistemlerine giriş dersine devam edeceğiz. Bu videonun konusu ise e, variable tag tanımlama ve oluşturacağımız sayfaya gerekli olan ekipmanları ekleme. İlk önce programımızı açıyoruz. Citect SCADA Explorer'ı açıyoruz. Evet, e, geçen dersimizde yaptığımız test sayfası burada bulunmaktadır ve Milk iki bin yirmi iki projemiz burada. İlk önce e, tagleri tanımlayacağımız için e, tag sayfasına gidelim. Ama tagleri tanımlamaya başlamadan önce size e, ulaşmamız gereken nihai amacımızı göstermek istiyorum. Şu fotoğrafta hemen göstereyim. E, bizim amacımız böyle bir e, sayfa oluşturmak. İşte burada bir silo karıştırıcımız var. E, burada bir seviyesini gösteren e, çubuk var. Buradan seviyemizi isterse elle ayarlayabiliyoruz. Burada ısıtma kısmımız var. Burada bir soğutma kısmımız var. Burada bir holding tüpümüz var. Burada bir alfas karıştırıcımız var. Ee, burada bir santrifüjümüz var. Ee, burada da bir feed pump'ımız var. Bu şekilde bir e, sayfa oluşturmaya çalışacağız. Devam ediyorum. Programımızı açıyoruz. İlk önce e, tags kısmına geliyoruz. Variable tags'e giriyoruz. E, gördüğünüz gibi e, sadece geçen derste sadece bir tane tag olarak tanımlamıştık. O da, onun ismi de test'ti. O da burada bulunuyor. E, şimdi tagleri tanımlamamıza başlayalım. İlk tagimizin ismi L I C Silo P V. Şu şekilde yazıyoruz. L I C. E, anlamı Level Indicator Controller demek. L I C. Silo tankımız olduğu için silo. Alt tire P V'de present value'dan geliyor. E, bu bir analog giriş olduğu için e, analog olarak e, işte raw zero scale, raw full scale gibi daha önce kullanmadığımız değişkenleri de size tanıtacağım. E, cluster name'imize tekrar past'ı seçiyoruz. Başka bir cluster'ımız yok. I O device'ımız tekrar milk D bir olacak. Adresimiz e, bizim data tipimiz dijital olmayacağı için, bizim data tipimiz integer olacağı için ilk önce onu integer olarak seçiyorum. E, adresimizi de e, yüzde M sıfır yerine yüzde M W sıfır kullanacağız. Çünkü e, data tipimizi integer yaptığımız için yüzde M W sıfır kullan-, kullanmamız gerekiyor. Eğer data tipimiz dijital olsaydı yüzde M bir kullanacaktık.
E, Raw Zero Scale ile Raw Full Scale şu demek. E, Raw Zero Scale yani bizim e, saha içindeki sensörümüz kaç ile kaç arasındaki değerleri okuyor. Bizim e, Raw Zero Scale'imiz sıfır. Raw Full Scale'imiz ise otuz iki bin yedi yüz altmış yedi. E, Engineering Zero Scale ise bizim tankımız hangi değerler arasında ekranda gözükecek. E, o ise sıfır ile bin litrelik bir tank olduğu için sıfır ile bin olacak. Engineer Unit, bu ise e, tankımızın birimini bizi seçmemizi istiyor. Buradan e, tankımızı litre olduğu için L T'yi seçiyoruz. Format ise e, kaç tane digit olması gerektiğini seçmemiz gerekiyor. Burada bir, iki, üç, dört tane digitimiz var. O yüzden dört tane digit seçiyoruz ve yanına büyük harflerle E U yazıyoruz. Yani Engineering Unit ekliyoruz. Bu şu demek, bizim e, formatımız e, örneğin elli litre ekranda yazması gerekiyorsa bu dört digit elliyi temsil edecek. E U ise buradaki birimi ellinin yanına eklenmesi gerektiğini söyleyecek. Yani elli litre yazmış olacak ekranda. Dead band ise şudur. Bazen e, değerler sürekli, sensörden okunan değerler sürekli değişiklik göstereceği için tanktaki litre miktarı dört yüz doksan dokuz, beş yüz, beş yüz bir arasında sürekli oynayabiliyor. Bunun için bir dead band, yani ölü, ölü band dediğimiz bir kısım ekliyoruz ki e, daha stabil bir görüntü alalım. E, bunu şimdilik da eklemeyeceğim. Comment kısmı, açıklama kısmımız, daha önce bahsetmiştim. Bunu da eklemiyorum. Ve e, Add'e basıyorum. Şurada bir hata olmuş. Şuraya bir boşluk bırakmışım. Onu düzeltiyorum. E, son bir kontrol ediyorum. Evet, kontrolümü tamamladım. E, bir hata göremedim. Şu an Add'e basacağım ve silo tankımızın değişkenini e, SCADA programımıza tanıtmış olacağız. Add'e bastım. Record added dedi. Yani şu an e, iki, ikinci record ekledik. Diğer değişkenimizin adı ise Leak Balance P V. Hemen onu yazalım. Leak Balance P V. E, balance tankımızı eklemiş oluyoruz. Cluster'ımızda bir değişiklik yapmıyoruz. I O device'ımızda bir değişiklik yapmıyoruz. Adres kısmımız buradan e, yüzde M W bir olacak. Yeni bir şey tanımlıyoruz. Raw Zero Scale ile Raw Full Scale ile bir değişiklik yapmıyoruz. Yalnız e, Eng Zero Scale sıfır olacak. Eng Full Scale bin değil. Bizim bu lit-, e, tankımız yüz, yüz litrelik bir tank olduğu için onu yüz yapıyoruz. Litre aynı şekilde kalacak. Buradan e, formatımızı üç dijite düşürüyoruz. Ve yanına tekrar E U ekleyip Add'e basıyoruz. Bir sonraki değişkenimize geçtik. Hemen onu tanımlıyoruz.
P V olarak bu şekilde tanımladık. İsmini bu şekilde tanımladık. Ee, yine cluster'da ve I O device'da bir değişiklik yapmıyoruz. Adresi tabii ki birden iki yapıyoruz. Ee, full scale'imizi tekrar bine alıyoruz. Bu ayrıca burada unit'imiz değişiyor. Burada biz R P M'i ölçmek istiyoruz. O yüzden burayı R P M'i seçiyorum. Ee, tekrar dörde çek çıkarttığım için dört digit seçiyorum ve yanına E U ekleyip e, tekrar tag'imi kaydediyorum. Add'e bastım. Bir sonraki e, tag'ime geçiyorum. Pig Homog P V, yani homo, homojenize tankımızın basıncı ile ilgili bir e, değişken bu. Bunu M W üç yapıyorum. E, data tipimiz değişmiyor. Burada e, pek bir şey değiştirmiyor. E, end zero scale'imiz sıfır ile yüz arasında olacak. yüz kilopascal arasında ölçüm yapacağız. O yüzden birimimizi de buradan kilopascal seçiyoruz. Formatımız tabii ki üç dijite düştüğü için buradan üç dijiti seçip yanına E U ekledikten sonra tagimizi kaydediyoruz. Bir sonraki tagimiz ise T I G Cool P V. Yani soğutma tankımızın sıcaklığı ile ilgili bir değişken. E, adresimizi değiştiriyoruz. E, tabii ki sıcaklık olduğu için e, eksi on ile yüz yirmi derece arasında sıcaklık ölçümü yapacağız için, yapacağımız için onu eksi dört, eksi on ile yüz yirmi seçiyoruz. Buradan da e, dereceyi seçiyoruz. Deg. E, burada bir şey değiştirmiyoruz. Tagimizi kaydediyoruz. Daha sonra T I G T bir P V'yi, pardon P bir P V'yi ekliyoruz. Yani pipe bir, boru birin P V'sini, sıcaklığını eklemiş olacağız. Buna beş yapıyoruz. Ekliyoruz. Aynı şekilde e, iki yapıyoruz. Buraya yedi yapıyoruz. Pardon, altı yapıyoruz. Ekliyoruz. üç yapıyoruz. dört tane borumuz olduğu için bunu e, hızlı bir şekilde hemen kaydediyorum. Dördüncü borumuzu da ekliyoruz. sekiz yapıyoruz. Ekledim. Bir sonraki tagimiz ise H V tankının sıcaklığı. O yüzden buraya H W yazıyorum. Burayı dokuz dokuz yapıp ekliyorum. Bir sonraki ise holding tüpün sıcaklığı. O yüzden buraya hold yazıp burayı on yapıp ekliyorum. Ee, bu şekilde analog değişkenlerimizi tanımlamayı bitiriyoruz. Geriye yedi tane dijital değişken tanımlamak kalıyor. Hemen onlara başlayalım. Alfast tüpümüz ile başlıyoruz. Agitator alt tire alfast.
alt tire V yazıyorum. E, cluster'ımız, milk'lerimiz aynı. Data type'ımızı buradan e, dijital yapıyoruz. E, en son hatırlarsanız M sıfır olarak test tanımlamıştık. Şimdi tekrar M bire dönüyoruz. W'yu buradan siliyorum ve M bire dönmüş oluyoruz. E, tabii ki dijital değişken tanımladığımız için bunların hiçbirine gerek kalmıyor. O yüzden hata vermemesi adına bunların hepsini tek tek siliyorum. Bu şekilde e, dijital değişkenimi tanımlamış oluyorum. E, Add'e basıyorum ve tanımlamayı gerçekleştiriyorum. Şimdi ise silo tankını açıp kapamasını sağlayan vanayı ekliyorum. Silo yazıyorum. yüzde M iki yazıp Add'e basıyorum. Daha sonra centrifuge'ü ekliyorum. Centrifuge alt tire clar alt tire V yazıyorum. Buraya da yüzde M üç yazıp ekliyorum. Şimdi ise besleme pompasını eklemem gerekiyor. Besleme pompası da şu şekilde yazılıyor. Pump alt tire feed alt tire C M D olarak ekliyorum. yüzde M dördü çekiyorum ve ekliyorum. Şimdi ise soğutucu valfimizin eklememiz gerekiyor. Valve alt tire cool alt tire C M D yazıyoruz. yüzde M beş olarak yazıp ekliyoruz. Şimdi ise H V e, tankı valve'ini eklememiz gerekiyor. Valve alt tire sadece şu cool'u silip H W yazıyoruz ve yüzde M altı olarak yazıp ekliyoruz. Son olarak e, akış tankımızı ekleyip e, tek tanımlama işini bitiriyoruz. Valve alt tire flow alt tire C M D, bunu da yüzde M yedi olarak tanımlıyoruz ve ekliyoruz. E, şu an tek tanımlama işimizi bitirdik. Bir programımızı compile edelim. File'a basıp buradan compile ediyoruz. E, compile tamamlandı. Bir hata almadık. Şimdi e, devam edeceğiz. Citect Explorer'a tekrar geri dönüyoruz. Öncelikle page kısmına gelip yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Bu sayfa e, daha önce anlattığım gibi template kısmı açılıyor. Burada hiçbir değişiklik yapmadan OK'ye basıyoruz. Ekranımız açıldı. E, buradan sağ klik yapıp Page Properties'e gelip buradan Appearance'dan e, Page Color'ı buradaki e, sarı rengini seçiyoruz ve uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi arka planımız sarı haline gelmiş oldu. E, şimdi ise grid eklemeye göstereceğim. Yani ölçeklendirme yapacağız. View kısmına girip Grid Setup'a tıklıyoruz. Burada sekize sekiz olarak ayarlanmış. Biz burada bunlara hiç dokunmadan sadece Display Grid'i tıklayıp Snap to Grid, bu ikisini işaretleyip OK'ye basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi e, gridlenmiş oldu. Şimdi ise ekranımıza e, eklememiz gereken bazı sembolleri ekleyeceğiz. Onun için sağ tarafta bulunan paleti daha önce size anlatmıştım. Buradan Paste Symbol kısmına gelip tıklayarak burada açılan sayfadan tek tek hepsini ekleyeceğiz. İlk olarak silo tankımızı ekleyeceğiz. Onun için T harfine basıyoruz. Tank Cycle Comp alt otuz kısmına gelip burada Tank Large'ı OK'ye basıp ekliyoruz. E, hepsini önce bir ekleyeceğim. Düzenleme kısmını en son halledeceğiz. E, tekrar Paste Symbol'e tıklıyoruz. Şimdi ise Centrifuge'e ekleyeceğiz. Onun için C harfine basıyoruz. Centrifuge kısmı geldi gördüğünüz gibi. İlk olanı ekliyoruz. OK'ye basıyorum. Centrifuge'ü de şuraya koyuyorum. E, şimdi ise Alfas tankını ekleyeceğim. Buraya tıklıyorum. E, T harfine gidiyorum. Tank alt cylindrical kısmına geliyorum. Buradan Tank Large seçip OK'ye basıyorum. E, bunu da eklemiş bulunmaktayım. Onu da şuraya çekiyorum. Şimdi ise geriye üç tane daha resmimiz kaldı. Ancak bunlar bizim Past Symbol kütüphanemizde bulunmamaktadır. Onun için biz kendi bilgisayarımıza hafızasına indirdiğimiz fotoğrafları buraya ekleyeceğiz. Onu nasıl yapıyoruz? Şu şekilde yapacağız. Öncelikle File kısmına basıyoruz. Buradan Import'a basacağız. Import'a bastıktan sonra gördüğünüz gibi burada seçmiş, daha önceden seçmiş olduğum görseller adı altında indirdiğim üç tane e, resmim buraya eklenmiş bulunmakta. Bunları ben daha önceden indirmiştim. Şimdi bunları tek tek ekleyeceğim. İlk önce balans tankımı ekliyorum. Balans tankımı ekledim. Biraz büyükmüş, onu küçültüyorum. Şuraya alıyorum. File diyorum. Tekrar import diyorum. Buradan ise soğutma bloğumuzu seçiyoruz. Aç'a basıyorum. Buraya geldi. Onu da şuraya alıyorum. Tekrar File'a basıp tekrar import'a basıyorum. Son olarak homo homojenize tankımı seçeceğim. Buna da tıklayıp aç'a basıyorum. O da buraya geliyor. Onu da şuraya alıyorum. Biraz küçültüyorum. E, projemizde kullanacağımız tüm ekipmanlar şu an e, SCADA ekranımızda bulunmaktadır. Şimdi ise bir sayfamızı kaydedip bir derleyelim. Öncelikle File'a basıp Compile'a basıyoruz. Ee, bize tabi burada bir sayfamıza isim vermemizi istiyor. Ben sayfama Past ismini veriyorum. Pastörizasyondan gelen Past ismini vereceğim. OK'ye basıyorum.
Ee, derleme tamamlandı. Hata bulunamadı. Tamam. Bunun için bir sıkıntı yok. Daha sonra file'a basıp save yapıyorum. Kaydımı da tamamladım. Ee, bugünlük buraya kadar anlatacaktım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerde görüşmek üzere.